Batırsam da, çıkarsam da, başarılı olsam da olmasam da denemem lazımdı. Güney Marmara Kalkınma Ajansı e, projemizi destekleyerek bizim şu andaki e, vizyonumuza müthiş bir katkı sağlamıştır. Her düştüm dediğimizde tamam deyip bırakırsak o yamacın üstünde çok kısa yol kaldığını görmüyor da olabiliriz. O yüzden yılmamak lazım.
Hiçbir zaman bırakmadım ta ki yeni bir hayal kurana kadar. Hayallerimle birlikte hayat arkadaşımla tanışmış oldum. İnanırsanız her şey olur, mutlaka olur ama tabii ki ilk koşul çalışmak. Çalışacaksınız, inanacaksınız ve mutlaka hedefinize ulaşırsınız.
Hayallerinin Peşinde yarın T R T bir'de.